O ses ne? Ay, ne oluyor lan? He arkadaşlar, siz mi geldiniz ya? He, ben de bugün şey gösterecektim. Aura nerede alınır, nasıl alınır falan diye. Şunu bir düzelteyim. Ha. Size göstereceğim. Ha, yerini söyleyeyim hemen. Zaten level 1'den başlarsınız zaten. Burada başlıyorsunuz. Ben bu hesabı hiç geliştirmedim ya. Diğer hesapta oynuyorum. Orada çok geliştik yani şey. Buradan direkt bot alın. Alamıyorum. Alabiliyorum lan. Neyse para harcadık şuna. <laughs> Neyse buradan direkt maymun adasını bulabilirsiniz ya da direkt zaten buradan maymun adasıysanız direkt maymun, onu da göstereyim ya. Bak zaten buradaysınız. Bak şurada. O zaman direkt buradan şöyle gideceğim böyle yani. Bak şurada direkt. Şu direkt önümüzde. Bir de maymun adasından göstereyim. Şurada bakın. Şurada görüyor musunuz? İşaretlediğim yerde orada direkt. Maymun adasından da zaten anlarsınız buradan. Direkt bak göstereceğim. Direkt zaten maymun adasının bot alma yeri orada. Oradan direkt bir bot alın. Ben göstereceğim şimdi. Bak şurada bot alma yeri var. Bir de arkada var. Oradan değil ön tarafta yani. Direkt orası Goril Adası. O zaten aynı. Bağlı zaten. Buradan direkt gemiyi alın. Şu tarafa doğru gidin böyle. Şu tarafa doğru böyle dümdüz giderseniz zaten direkt bulursunuz. Direkt yani. Ben kaymışım. Oradan direkt şöyle gideceğim. O zaman direkt zaten ya bulamazsan da direkt buraya bulacaksın. O zaman hatırlarsın. Bu videoda yani Hakine onları falan hepsini göstereceğim şimdi. Oraya bir gidelim. Ben şu an bu hesapta hiçbir şey yok. Yeni başladım. Bu hesabı da geliştiririz. Hatta isterseniz sıfırdan bir hesap bile açabilirim. Diğer hesap zaten maxlandı bildiğin. Anlıyor musun? Tabi orayı da daha geliştireceğim de. İsterseniz sıfırdan bir hesap daha açabilirim. Yani yorumlara yazın isterseniz. Bak bu Donmuş Köy. Donmuş Köy'e geliyorsunuz. Donmuş Köy'e geldik. Bak Donmuş Köy yazıyor zaten. Bak zaten direkt burada merdiven var. Bak buradan böyle şuraya gidiyorsun. Böyle böyle. Sonra bak burada bir tünel var. Buradaki tünelden direkt buraya geliyorsun.
Burada direkt zaten bak şurada aura yazıyor. Aura alabilirsiniz. Bu üç şey de önemli. Mesela bu ara jump ne işe yarıyor? Daha fazla çok zıplayabilirsiniz yani. Eğer işte kadar. Ben şu an sadece iki kere zıplayabiliyorum bak. Yani zıplamak için ara jump alabilirsin. 10.000 dolar. Aura 25.000 dolar. Bunun ne olduğunu da flash adam yani speed yani bir şey işte. O ne işe yarıyor derseniz. Mesela bak şöyle buradan, burada değil de şurada göstereyim. Mesela ben bu duvarı şu an kapıyı açamıyorum değil mi? Ben ama şöyle böyle şey yaparsam, dur. Dur buradan böyle şey yaparsam yani şu arkaya direkt şu, ama şu şey açmanız gerekiyor. Şimdi bu arada. Arkamı yaslayayım şöyle. İşte ben mesela buradan geçebilirim. Işınlanma yani o da. Bu da lazım olur illa. Orada ne işe yarıyor? Orada geldiğinde bir tuş gelecek. Tuş gelmezse de klavyeden oynuyorsunuz. O zaman direkt orada yazacak hangi tuş. Hangi tuşa bastığınızda gelecek. O yazacak orada zaten. O tuşa bastığınızda orada açılıyor. Aura ne işe yarıyor mesela? Önce elinize böyle siyah şey geliyor ve hemen açınca korkmayın. Kapatabiliyorsunuz tekrar o tuşa basarak. Mesela vurma şeyinizi arttırıyor. Ölmeyeyim de. Vurma şeyinizi arttırıyor. Sonra hasar alıyorsunuz. Onu azaltıyor. Sonra diğer hesabı getireyim ya. Ondan sonra işte bir sürü şey yapıyor. Bir sürü şey dedim işte. Bunlar renk. O diğer adam ne işe yarıyor? O adam da renk satıyor. Yani parayla Robux alacaksınız. O adamla gidip auranıza renk alabilirsiniz. Yani isteyen varsa gitsin alsın. Ama para harcamayacaksınız ya da Robux'unuz yoksa ikinci işte o da adamlar var. Orada 1500 fragmana alabilirsin kanka. Benim auram olmadığı için bunu açamıyorum. Orada adamlardan satın alabilirsin. Rastgele bir tane işte yazıyor orada hangi renk. O rengi alıp auranıza renk yapabilirsiniz. Onu ama direkt hemen görüp de alamazsınız. Önce auranızın tam olması gerekiyor. Tam derken ne demek istiyorsun dersen hemen söyleyeyim. Bak şimdi yumrukla her vurduğunda ya da bir kılıçla auranın seviyesi geçiştiriyor. Sadece kollarda ya. Max olursa zaten tüm vücudu auran kaplayacak, aura kaplayacaktır. Kapladıktan sonra ancak tüm vücudu kapladığında alabilirsin.
O renk için tüm vücutun kaplı olması gerekiyor mu? Hayır. O zaten değiştirebiliyorsun hemen. Şurada bir yerde şu şeyde bir tane şey var istersen. Tüm vücut istemiyorsan oradan değiştirebilirsin. Nerede? Direkt zaten şeyde o. O İngilizce, ben ne yapayım yani. Türkçe değil burası. Piratenstadt bir şey. İşte bir şey bir şey. Ben para nereden kazandım lan? Ulan. Ben para nereden kazandım lan? Tabii ben suda yüzebiliyorum. Meyveniz varsa yani varsa yersiniz onu. Suda hasar alacaksınız işte yani. Ama bu da V2'niz varsa tabii onu çalıştırıp suda gezebilirsiniz. Ya da Kitsune. Ama ondan önce dönüşmeniz gerekiyor. Ondan sonra leopar değil ya. Değil, evet. Leoparda olmaması gerekiyor. Sonra dog yani öyle bir sürü meyvelerde suda gezebiliyor. Bir sürü demişti. Bayağı diğer meyve uçuyor. Diğer meyveler bir şey yapmıyor. Diğer meyvelerde dönüşüyor. Evet bak tam burada. Bunun ismini bilmiyorum. Yani Türkçesi. Bak direkt şu eve geliyorsun. Şuradaki ev. Direkt burada. Bu evden girişiliyor. Burada Dark Blade V2 yani kılıç falan V2 yapılıyor. İşte öyle birkaç öyle şey. Sonra buradan Aura Editor. Yani Haki. Türkçesi Aura'nın. Buradan konuşup aşama 1, aşama 2 falan. Böyle yapıp 3. Dur lan. Kaç dakikadır şey oluyor lan. Öyle böyle aşamalar falan var. O zaman bu şeyi de kapatıyorum. Diye başka bir videolarda görüşürüz.